Pekiştirme testi 5'te ilk sorumuza baktığımızda verilen üreme çeşitlerinden hangisi canlılarda genetik bilginin değişimini sağlar diye sorulmuş. Bölünerek üremede bir çeşitlilik olmaz, eşeysiz üremelidir. Rejenerasyon eşeysiz üremedir. Vejetatif üreme, tomurcuklanma bunlar hep eşeysiz üreme oldukları için çeşitlilik sağlanmaz. Ama tohumla üremede döllenme olması gerekir. Yumurta spermin birleşmesi yani eşeyli üremedir. Bu da çeşitlilik sağlar. Yani genetik bilginin değişimini sağlar. O yüzden doğru cevap C şıkkı olur. İkinci soruya baktığımızda hangisi bir bitkiden aynı genetik yapıda yeni bir bitki? Burada önemli nokta o. Aynı genetik yapıyı korumak. Bitkiden yaptığımıza göre bölünerek üreme olmaz. Bitki tek hücreli değil. Rejenerasyon hayvanlarda görülür. Tomurcuklanma da bitkilerde görülmez. Tozlaşma çeşitliliğe sebep olur. Genetik yapı aynı olmaz bitkilerde bu durumda. Çelikle üreme, vejetatif üreme yöntemidir. Bitkilerde zaten eşeysiz üreme olarak genetik yapıda aynı bireyler oluşturmak istiyorsak vejetatif üreme ya da yani çeşitlerinden biri olan çelikle üremeyi yapmak doğru olur. Üçüncü soruda meydana getirilen hangisinde yavrulardan normal olarak genetik farklılığın olması beklenmez diye sorulmuş. Hermafrodit olup kendisini dölleyen canlı türlerinde çift cinsiyetli bireyler için, solucan gibi bireyler için düşündüğümüzde çift cinsiyetli bireyleri kendini döllediği zaman çeşitlilik olması beklenir. Çünkü döllenme söz konusu. Partenogenezle çoğalan arılara baktığımızda arılarda mayoz bölünme ile erkek arılar oluşacağı için partenogenezde de oluşan arılar birbirinden farklı olur. Farklı yumurtalardan oluşacaklar. Sporla çoğalan bitki türlerinde de sporlar en kromozomlu olup mayoz bölünme ile oluşturma durumu söz konusu olduğu için çeşitlilik olur. Bitkilerde vejetatif üreme ile elde edilen yavrular arasında kalıtsal açıdan bir çeşitlilik olmaz. Vejetatif üreme eşeysiz üremedir. Genetik farklılığın olması beklenmez. Döllenme olayı söz konusuysa çeşitlilik yine olur. Bu durumda aradığımız cevap eşeysiz üreme çeşidi olan vejetatif üreme D şıkkı olur. Aşağıdaki üreme çeşitlerinin hangisinde haploid kromozomlu hücrelerden çok hücreli canlılar oluşur denilmiş. Haploid demek N kromozomlu hücrelerden çok hücreli canlılar oluşur diye sorulmuş. Haploid N kromozomlu canlılardan üreme olayı partenogenez olayında arılarda görülen durumdur. Burada N kromozomlu yumurtalardan erkek arı oluşmaktadır. Bunun dışında N kromozomlu hücrelerden birey oluşması çok hücreli canlılarda gözlenmez. Doğru cevap D şıkkı olur. Beşinci soruya baktığımızda olaylarından hangilerinin sonucunda üreme gerçekleşir diye sorulmuş farklı canlılarda görülen.
Çileğin sürünücü gövde üzerinde bulunan gözlerinden yeni bitki oluşmasında üreme gerçekleşmiş olur. Deniz yıldızının kopan kolu yenilenirken kalan kısmının kendini tamamlaması rejenerasyondur, üreme gerçekleşmiş olur. Kertenkelenin kopan kuyruğunun yenilenmesinde kopan kuyruk yenilenirken kopan kısımdan yeni canlı oluşmuyor. Dolayısıyla bu üreme değildir. İnsanda zarar gören karaciğerden parça alındıktan sonra karaciğerin kendini tamamlaması doku düzeyinde bir yenilemedir. Üçüncü organ düzeyinde yenilemeydi. Dolayısıyla bunlar üreme değildir. Üreme gerçekleşir dediği için doğru cevap 1 ve 2 A şıkkı olur. Altıncı soruda olaylarından hangileri yeni gen kombinasyonları oluşumunu sağlamaz denilmiş. Yani çeşitliliği sağlamaz. Maya hücrelerinde tomurcuklanmaya baktığımızda herhangi bir yeni gen kombinasyonu söz konusu değil. Bu çeşitlilik sağlamaz. Patatesin yumru gövdesinde vejetatif üreme çeşitlilik sağlamaz. Rejenerasyonla üremeli yeni canlı oluşmasında kopan parçadan eşey üreme olduğu için herhangi bir çeşitlilik sağlamaz. Endospor oluşumu zaten aslında bir üreme şekli de değil biliyorsunuz. Sadece zor şartlarda bakterinin yaşamını sürdürmek için DNA'sını, sitoplazmasını küçültüp bir kapsül içerisine koyduğu savunma biçimi. Burada da herhangi bir mayoz bölünme ya da döllenme olayı gerçekleşmediği için, yani eşeyli üreme olmadığı için çeşitlilik sağlanmaz. Bu yüzden doğru cevap E şıkkı olmuş olur. Bu olayların hiçbirinde çeşitlilik yoktur. 7. soruda bitkilerde gözlenen aşılama olayı gösterilmiş. Şekilde verilen olaylarla ilgili hangi yorum yapılabilir diye sorulmuş. Burada dikkat edersek bir aşılama olayı gösterilmiş. Dolayısıyla bu rizom gövde değildir. Zencefilde olur o durum. Yumru gövde patatesde olur. Burada da patates yok. Yakın türler arasında gerçekleşir. Tabii ki başka türlü dokuların birbirine uyması mümkün değil. Aşılanan bitki ana bitkiyle aynı genetik özelliktedir denilmiş. Aşılanan bitki aynı özellikte değildir. Benzer yakın akrabalar seçilerek bu işlem yapılır. Yani burada kastettiğimiz şu. Örneğin kayısı ağacına kiraz dalı eklenerek oradan kiraz oluşumunun sağlanması gibi birbirine yakın olan türler arasında bu olay gerçekleştirilir aşılamada. Dolayısıyla yapılabilir dediği için doğru cevap A şıkkı yalnız 3 olur. 8. soruda tomurcuklanma olayıyla eşeysiz üreme gösterilmiş. Bununla ilgili yanlış olan açıklama sorulmuş. Bu bir tomurcuklanma olayıdır. Yeni oluşan canlıların genetik bilgisi ana canlıdan farklıdır diyemeyiz. Burada mitoz bölünme söz konusu. Dolayısıyla çeşitlilik olmaz. Yeni oluşan canlıların büyüklükleri birbirinden farklı olabilir. Mantıklı olabilir. Zaten de görülmekte. Ana canlıdan daha küçük çıkıntılar oluşmuş. Dolayısıyla burada yanlış olan yalnız 2 B şıkkı olmuş olur.
9. soruda doku kültürü yöntemiyle üreme gösterilmiş. Şekildeki olaylarla ilgili hangileri yapılamaz diye sorulmuş. Genetik bilgisi farklı bitkiler elde edilir. Hayır, tek bir bitkiden bu işlem yapıldığı için bir bakıma vejetatif üreme gibi bir şey. Temeli mitoz bölünmeye dayalıdır. Doğru. Kısa sürede yeni bitkiler elde etmek için kullanılan bir yöntem mantıklı. Oluşan bitkilerin değişen çevre koşullarına uyum yeteneği ana canlıdan fazladır diyemeyiz. Zaten bireyler ana canlıyla aynı genetik özelliği taşımakta. Dolayısıyla ana canlıyla aynı özelliktedir. Yetenekleri fazladır gibi bir yorum yapamayız. Bu durumda doğru cevap 1 ve 4 D şıkkı olur yapılamayan yorumlar. 10. soruda meyveleri lezzetli ve suya dayanıklı ağaçtan kesilen dar parçalarını suda bir süre bekletilip köklendirdikten sonra toprağa ekilerek yeni meyve ağaçlarının üretilmesi yöntemi anlatılmış. Bu yöntemle meyve üretilmesinden tohumla üretmek yerine bunun kullanılmasında hangileri etkili olmuştur diye sormakta. İstenen özellikle çok fazla meyve elde edilmesi için demek ki o meyvenin lezzetli ve suya dayanıklı meyvenin daha çok üretilmesi amaçlanmış. Genetik varyasyon artmıyor burada. Vejetatif üreme mitoza dayalı. Daha kısa zamanda meyve elde edilmesi için burada çünkü ağaç işte üretilmesi daha hızlı ve daha çabuk gerçekleştiği için daha kısa sürede meyve elde edilmesi mümkün olabilmekte. Daha pahalı bir yöntem olduğu için tercih edilmez hiçbir yöntem zaten. Burada hangileri etkilidir dediği için doğru cevap 1 ve 3 E şıkkı bu yöntemin seçilmesinde etkili olur.